Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çevre kirliliği. Çevre kirliliği hakkında hangi kirlilik türleri vardır, ne gibi etkileri vardır çevreye, bunları hep beraber göreceğiz. Evet, çevre kirliliği türleri dediğimizde su kirliliği, toprak kirliliği, radyoaktif kirlilik, ışık kirliliği, hava kirliliği, ses kirliliği ve besin kirliliği diye yedi başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Su kirliliği, su kaynaklarının kullanımı esnasında suyun kendini yenileyebilmesine imkan vermeyecek oranda yabancı maddelerin suya karışması. Yani kimyasal, biyolojik kirlilik şeklinde meydana gelebiliyor. Su kirliliğinin nedenleri dediğimizde arkadaşlar, hızlı nüfus artışı su kirliliğinin temel nedenlerinden bir tanesi. Tabii ki hızlı nüfus artıyor ama insanların da çevre konusunda bilinçsiz davranması, yani çevre bilincinin oluşmaması yine su kirliliğine neden oluyor. Sanayi atıklarının suya bırakılması. E, tanker kazaları var arkadaşlar. Büyük meydana gelen mesela Amoco Cadiz bunlardan biridir. Petrol tankerleri deniz sularında kaza yapabiliyor. Yine evsel atıklar e, içerisinde bulunan deterjan ve yağ gibi maddelerin suya bırakılması. Bunlar da suyun önemli bir şekilde kimya, e, kirlenmesine neden oluyor. E, kimyasal olarak kirlenmesine, biyolojik olarak kirlenmesine neden oluyor. Yine tarımda kullandığımız gübre, zirai ilaçlar suya karışıyor arkadaşlar. Sulamayla birlikte bu gübre suya karışıyor. Bu şekilde e, yeraltı sularına sızabiliyor veya akarsulara doğru gidebiliyor arkadaşlar. Derelere, akarsulara, oraları kirletiyor. Yine e, termik santrallerde, nükleer santrallerde kullanılan sıcak suyun doğaya, doğaya bırakılması ya da demir çelik e, üretiminde e, demiri soğutmak için kullanılan su aynı şekilde kirliliğe neden olabiliyor arkadaşlar. Hava kirliliği dediğimiz şey ise havanın bileşimini değiştiren kirleticilerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar verecek miktarda atmosferde bulunması olayı hava kirliliği oluyor. Ee, hava kirliliğinde bazı kirleticilerimiz var arkadaşlar. Bu kirleticiler şunlar, başlıca kirleticiler: kükürt dioksit, azot oksit, karbon monoksit, hidrokarbonlar, organik ve partikül maddeler, yani tozlar, aerosoller ve radyoaktif maddeler oluyor arkadaşlar.
Hava kirliliği sanayi devrimi sonrasında, hava kirliliği sanayi devrimi sonrasında özellikle artıyor. Sanayileşmiş bölgelerde artıyor. Plansız kentleşmenin olduğu yerlerde ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Mesela sanayi e, İngiltere'de ortaya çıktığı için sanayi kirliliğine Londra tipi kirlilik diyeceğiz. Yine motorlu taşıtların e, çalışma sırasında egzoz dumanları ya da fosil yakıtlardan çıkan gazlar neden olabiliyor. Yine fosil yakıtların yakılması hava kirliliğine neden olabiliyor arkadaşlar. Ya da binaların ısıtılmasında fosil yakıtların kullanılması hava kirliliğine neden olabiliyor. Evet, iki tür kirliliğimiz var demişiz. Londra tipi kirlilik, bir de Los Angeles tipi kirlilik. Los, e, Londra tipi kirlilikte konutlar ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazlar kış mevsiminde sis ile birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliği. O zaman ne diyeceğiz? Londra tipi kirliliği sanayinin geliştiği yerlerde ya da evlerde fosil yakıt kullanılan, sanayinin geliştiği yerlerde derken buralarda taş kömürünün, lignitin, yani fosil yakıtların kullanılması arkadaşlar, e, sanayi yani fabrikalarda ve evlerde bunların kullanılması Londra tipi kirlilik oluyormuş. O zaman sorularda bize herhangi bir sanayinin geliştiği bir yerdeki hava kirliliğini soruyorsa Londra tipi kirlilik. Los Angeles tipi kirlilik ise büyük şehirlerdeki egzoz, yani araçlardan çıkan egzoz gazlarının sis ile birleşmesi sonucu oluşan kirlilik. Burada ne olacak? E, nüfusun fazla olması, nüfusun fazla olması, araç sayısının fazla olması gibi etmenler etkili olacak. Işık kirliliği ya da görüntü kirliliği dediğimiz kirlilik var arkadaşlar. Işık kirliliği, ışığın yer, miktar, yön ve zamanlama olarak yanlış kullanılması sonucu ortaya çıkabiliyor. Işık kirliliğine neden olan etmenler yerleşmelerin gelişerek büyümesi, açık alanlar ile yolların ve sanayi kuruluşlarının aydınlatılması sırasındaki e, olabiliyor arkadaşlar. Işık kirliliği hava ve su kirliliği gibi zehirleyici değil ama gereğinden fazla ve yanlış yerde kullanıldığında çevreye, canlılara zarar verebiliyor arkadaşlar. Canlıların yaşam alanını da kısıtlayabiliyor. Toprak kirliliği dediğimizde, toprak kirliliği beşeri faaliyetler sonucu toprak ekosistemine ait fiziksel, kimyasal ve biyolojik dengenin bozulması sonucu meydana gelen kirlilik türü toprak kirliliği oluyor. Toprak kirliliğinin nedenleri ne? Mesela erozyon arkadaşlar. Erozyon. Erozyon yani bitki örtüsünden yoksun arazilerde akarsu ve rüzgarla birlikte toprağın taşınması toprak kirliliğine neden olabiliyor. Yine sanayi atıklarının toprağa bırakılması neden olabiliyor. Katı atıkların, katı atıkların biliyorsunuz her atığın bir ömrü var arkadaşlar. Ee, bu atıkların plastiktir, e, teneke şişelerdir. Bunların bırakılması büyük kirliliklere neden oluyor. Poşetlerin bırakılması büyük bir kirliliğe neden oluyor arkadaşlar. Evsel atıkların içerisinde yer alan deterjan ve yağların toprağa bırakılması, tarımda kullanılan suni gübre ve zirai ilaçların toprağa bırakılması, nükleer kazalar, nükleer denemeler sonucu ortaya çıkan radyoaktif maddeler yine toprağa bırakılması büyük kirliliklere neden olabiliyor. Ses kirliliği dediğimizde insanların işitme ve algılama gücünü olumsuz etkileyen kişinin psikolojik ve fiziksel dengesini bozarak iş verimini düşürebilen ve çevrenin doğallığını bozan bir sorun arkadaşlar. Ses kirliliği arkadaşlar gürültü kirliliği olarak da karşımıza çıkıyor ses kirliliği. Çünkü insanın bir duyum eşiği var. Her canlının bir duyum eşiği var arkadaşlar. Bunun altındaki ve üstündeki sesler insanı rahatsız edebiliyor. Altındaki sesleri duyum, duyamıyor. Arkadaşlar üstündeki sesler de e, önemli sıkıntılar doğuyor. Psikolojisini bile insanların bozabiliyor. Ses kirliliğinin nedenleri neler? Nüfusun hızlı artması, şehirleşmenin artması, teknolojinin gelişmesi, sanayileşmenin, mesela e, örneğin İstanbul Tuzla ne yapıyor orada? Fabrikadan çıkan sesler neden olabiliyor. Trafiğin yoğun olması, trafik yani motorlu taşıtlardan çıkan sesler ya da kornalara basılması değil mi arkadaşlar? Yine egzoz, korna ve kirliliği gibi gürültünün başka bir nedeni bu şekilde görülebiliyor. Yine büyük şehirlerde demiryolu, havayolu ulaşımında kullanılan araçlar ses, ses kirliliğine neden olabiliyor. Yani eviniz düşünün, havalimanının yan tarafında, İstanbul Yeni Havalimanı'nın yan tarafında sürekli uçak kalkıp iniyor. Bu bir ses kirliliğine ya da eviniz e, tren garına yakın bir yerde, çok önemli kirlilik arkadaşlar. Bu da sizin için psikolojinizi bozabiliyor. Evet, gürültü ölçütlerimiz var arkadaşlar. İşitilebilen seslerin basınç e, düzeyleri sıfır desibel işitme eşiği ile yüz yirmi desibel acı eşiği arasında değişiyor. Normal bir insan sıfır elli desibel sesleri kolayca işitebilir ve bundan rahatsız olmuyor. seksen beş desibel şiddetinde bir ses veya gürültü kulakları rahatsız eder. Bu sese uzun süre maruz kalınması halinde kulakta hasar oluşabilir. Ses düzeyleri normal solunum sıfır desibel, yaprak hışırtısı on desibel, sakin bir ev ortamı otuz desibel, iş yeri ortamı elli desibel, kalabalık trafik yetmiş desibel, hava kompresörleri doksan beş desibel, klakson sesleri yüz on desibel, jet sesi yüz kırk desibel, füze yüz seksen desibel. Yani ne demiştik? seksen beş şiddeti insanı rahatsız ediyor. Bunu bilmek gerekiyor. Radyoaktif kirlilik dediğimizde radyoaktif maddelerin hava, su veya toprağa karışması ile meydana geliyor.
E, radyoaktif kirliliğin en önemli nedeni nükleer denemeler ve nükleer santral kazaları oluyor arkadaşlar. Ayrıca televizyon, bilgisayar, radyo ve benzeri iletişim araçları ile röntgen ve tomografi türü tıbbi cihazlardan yayılan radyoaktif maddeler de bu kirliliğin nedenleri arasında yer alabiliyor. Nükleer santrallerin olduğu yerlerde bu kirlilik olabiliyor. Nükleer kazalar bu kirliliğe neden olabiliyor. Örneğin bin dokuz yüz seksen altı yılında Ukrayna Çernobil'de meydana gelen nükleer kaza, ülkemiz altı yüz kilometre oraya uzak olmasına rağmen ülkemizde bile etkileri görülmüş. Hatta radyasyondan etkilenen birçok vatandaşımız olmuş. E, tür bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Tarım ürünlerimiz e, hasar e, görmüştür. Yine e, arkadaşlar Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları radyoaktif kirliliğe neden olmuş. Etkileri hala sürüyor. Yaklaşık yetmiş beş yıldır arkadaşlar. Evet, besin kirliliği dediğimizde besin kirliliği besin e, maddelerinin bitkisel ve hayvansal gıdaların fiziksel, kimyasal ve biyolojik kirlenmeye maruz kalarak besin değerini kaybetmesiyle oluşan kirliliğe besin kirliliği diyoruz. E, besin kirliliği fiziksel, kimyasal, biyolojik kirlilik olmak üzere üç şekilde gerçekleşiyor. Cam kırıkları neden olabiliyor. Metal parçalar neden olabiliyor. Saç, tırnak, sinek, metaller, tarım ilaçları, sula, e, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yıkamadan yediğimiz zaman e, sebze ve meyvelere bu tür e, sıkıntılarla yaşıyoruz. Kimyasal gübreler neden, neden olabiliyor? Deterjanlar besin kirlenmesine neden oluyor. Zehirli maddeler, mantarlar, çöp, atık sularda oluşan mikroplar besin kirlenmesine neden olabiliyor. Evet, tabloya bakacağız. Çevre sorunlarının oluşum nedenlerini yazacağız arkadaşlar. Hava kirliliği, sanayi tesisleri, termik santraller, binaların ısıtılması, ulaşım araçları, orman tahribatı. Ses kirliliğinde ne vardı? Nüfus değil mi? Artıyordu. Şehirleşme, teknoloji gelişiyordu, sanayileşme neden oluyordu. Toprak kirliliğine ne neden oluyordu arkadaşlar? Değil mi? Atık maddelerin toprağa bırakılması. Evet. Sanayileşme, erozyon, tarım ilaçları, endüstriyel kirlenme, tarım alanlarında amaç dışı atıklar kullanımı, katı atıklar. Su kirliliğine, evet, yine aynı şekilde hızlı nüfus artışı, çevrenin bilinçsiz kullanımı, sanayinin artması ve sanayi atıklarının suya bırakılması. Radyoaktif kirlilik dediğimizde nükleer denemeler, nükleer santral kazaları, televizyon, bilgisayar, rad-, radyo, röntgen ve tomografi türü cihazlardan yayılan radyoaktif maddeler. Besin kirliliği dediğimizde cam kırıkları, metal parçaları, saç, tırnak, sinek, tarım ilaçları, kimyasal gübreler, deterjan, zehirli maddeler, mantarlar, çöp ve atık sulardan oluşan mikroplar neden oluyor. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerin hangisinde sanayide fosil yakıt tüketimine bağlı olarak hava kirliliği yaygın görülür? O zaman sanayinin geliştiği yerleri arayacaksınız arkadaşlar. Sanayinin geliştiği, mesela burası Afrika. Burası Çin Halk Cumhuriyeti. Burası A B D.
Burası Orta Asya. Orta Asya arkadaşlar. Orta Asya. Burada Güney Amerika'nın orta kesimi. Hangilerinde sanayi gelişmiş? Hangisinde? Evet, Çin Halk Cumhuriyeti'nin olduğu yerde sanayi var ve burada. Hocam A B D diyeceksiniz. A B D'nin şu doğu kıyılarını verseydi cevap o oluyordu arkadaşlar. Tamam mı? Sanayi devriminden günümüze kadar olan süreçte fosil yakıtların tüketimindeki artış doğal çevrede bo- büyük bozulmalara neden olmuştur. Fosil yakıtların kullanımına bağlı olarak ortaya çıkan önemli çevre sorunlarının küresel ölçekte fark edilmesi ile bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren doğa koruma bilinci daha sistemli olarak gelişmiş ve çevrenin korunması konusunda bazı önlemler alınmaya başlamıştır. Bu önlemlere fabrika bacalarına filtre takılması, doğal gaz kullanımının yaygınlaştırılması, alternatif enerji kaynakları kullanımının artırılması örnekleri verilebilir. Bu önlemler aşağıdaki çevre sorunlarının hangisinin azaltılmasını daha fazla katkı sağlamıştır? Su kirliliği, hava kirliliği, gürültü kirliliği, toprak kirliliği, radyoaktif kirlilik. Evet, bakınız fabrika bacalarına filtre takılıyor dedi. Doğal gaz kullanılıyor. O zaman fosil yakıtlar kullanılmıyor. Nereyi kirletmiyor bu? Evet, havayı. Süpersiniz. Evet. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renklerle gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde hava kirliliğine neden olan faaliyetler diğerlerinden daha azdır? O zaman şu gelişmiş Amerika'nın doğusu demiştim. Çin'in doğusu değil mi? Batı Avrupa haricindeki yerleri bilmemiz gerekiyor. Yani iki, Güney Amerika'nın orta kesimi ve Orta Asya'da Moğolistan'ın olduğu yer. Evet, buna göre aşağıdaki kentlerin hangisinde bu tip hava kirliliğinin yoğun olarak görülmesi beklenir? Bölgesel, meteorolojik ve coğrafi etmenlerin hava kirliliği üzerinde büyük etkisi olmaktadır. Genel olarak iki tip hava kirliliği vardır. Los Angeles tipi hava kirliliği yüksek basınç alanlarında, sıcak havada ve öğle saatlerinde özellikle araç yoğunluğunun çok fazla olduğu kentlerde atmosferdeki egzoz gazlarının miktarının artması ve bu gazların güneş ışınlarının etkisiyle canlılar için zararlı gazlara dönüşerek okyanus, deniz ve göllerden gelen sisle karışması ve kentin üzerinde birikmesi sonucu meydana gelmektedir. Londra tipi hava kirliliği ise fosil yakıtların yanması sonucu ortaya çıkan dumanın ve endüstri kuruluşlarından kaynaklanan baca gazlarının sisle karışmasıyla oluşur. Daha çok soğuk ve nemli havada sabah saatlerinde görülmektedir. Buna göre aşağıdaki kentlerin hangisinde bu iki tip hava kirliliğinden yoğun olarak görülmesi beklenir? İskenderun, İzmit, İzmir, Samsun, Mersin. Hem nüfus fazla olacak hem de sanayi gelişecek. O zaman çok güzel. İzmit. Değil mi? Mesela Gebze, Körfez. Değil mi? Buralarda birçok sanayi tesisi var. Hem de nüfus kalabalık.
Evet arkadaşlar, değerlendirme sorularından boşluk doldurma. Fosil yakıtların kullanılması, egzoz gazları, termik santraller hangi tür kirliliği yaratan önemli faktördür? Tabii ki hava. Gelişmekte olan ülkelerin sanayi kuruluşları bakımından yoğun olan bölgelerinde görülen hava kirliliğine, bakın sanayi diyorsa Londra, değil mi? Araç deseydi ne diyecektik arkadaşlar? Los Angeles. Kirliliği insanların işitme ve algılama gücünü olumsuz etkileyen işitme diyor, değil mi arkadaşlar? E, kişinin psikolojik ve fiziksel dengesi bozarak iş verimini düşüren bir sorundur. O zaman ses kirliliği. Kirliliği bitkisel ve hayvansal gıdaların fiziksel, kimyasal ve biyolojik kirlenmeye maruz kalarak besin değerini kaybetmesine olur. O zaman besin değil mi diyoruz. Nükleer reaktör ve silahlar, parçacık hızlandırıcı, X ışını makineleri, radyoaktif izotop kullanımı gibi etkinler kirliliğin başlıca nedenidir. Evet, zaten söylemiş, radyoaktif kirlilik. Toprak kirliliği, sinirsel hastalıklar, işitme ve denge bozuklukları, sağırlık gibi hastalıklara neden olmaktadır. Sanki ses kirliliği miydi bu? Gürültü yani. Ses dalgalarının kulak zarında oluşturduğu basınç desibel kavramıyla ifade edilebilir. İşitilebilen en hafif ses sıfır desibeldir. Bu değere işitme eşiği denir. Evet, uyurken değil mi? Nefes alıp verme. Canlı hücrelerinde mutasyon, genetik değişim ve kanser hastalıkları radyoaktif kirliliğin nedeniyle görülmektedir. Tabii ki arkadaşlar radyoaktif kirlilik nedeniyle de görülmektedir. Çöplerin toplandığı alanlarda gürültü kirliliği büyük boyutlara ulaşmaktadır. Hayır, gürültü değil bu. Görüntüde bozulma artı arkadaşlar toprakta meydana gelen kirlilik vardı değil mi burada? Los Angeles tipi hava kirliliğinde daha çok yaz aylarında etkili olan egzoz gazı kaynaklıdır. Öyle demiştik değil mi? Egzoz gazı araçların olduğu yerlerde. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde sanayi faaliyetlerine bağlı olarak hava kirliliğinin diğerine göre daha fazla olması beklenir? Sanayisi gelişecek. Sanayisi gelişen, bakınız burası Sibirya, Afrika arkadaşlar. Yine Afrika'nın e, kuzeyi, Amerika Birleşik Devletleri, Los Angeles ve e, Washington'ın olduğu yer, Batı Avrupa. O zaman sanayisi gelişen iki tane yer var. bir, iki yani Batı Avrupa ile Amerika. Aşağıdakilerden hangisi toprağın kirlenmesini hızlandıran bir faktör değildir? Tarımsal ilaçlar, asit yağmurları, kimyasal gübreler, topraktaki bitki kalıntıları, akarsulara karışan sanayi atıkları. Arkadaşlar topraktaki bitki kalıntıları aslında topraktaki verimi artırır. Yani neye neden olur? Humusa neden olur arkadaşlar. Diğerleri kirlenmeye ama topraktaki bitki kalıntıları verimin yükselmesine neden oluyor. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Petrol ve kömür gibi fosil yakıtların kullanımı sonucu ortaya çıkan gazların meydana getirdiği dumanın sisle karışması sonucunda hava kirliliği meydana gelir. Bu kirliliğine tipi kirlilik denir. Roma, Londra, Lizbon, New York, Los Angeles.
Tabii ki arkadaşlar bakınız. Buna Londra tipi kirlilik diyoruz. Fosil yakıtların yanması sonucu. Ee, Los Angeles'la karıştırmayacaksınız. Los Angeles'ta araçlar fazla olacak. Egzoz gazı özellikle yaz aylarında nereye karışıyordu? Havaya karışıyordu. Bu tür kirlilik meydana geliyordu. Aşağıda verilen çevre sorunlarının hangisinde beşeri ve fiziki etkenler birlikte etkili olmuştur? Hem beşeri hem fiziki. bin dokuz yüz doksan bir yılında Körfez Savaşı'nda Irak askerlerince ateşe verilen altı yüz petrol kuyusunun yedi ay boyunca yanması. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Exxon Valdez isimli petrol tankerinin kaza sonucu Alaska kıyılarında on bir milyon varil ham petrolü akıtması. Mersin'de aşırı sıcaklık ve cam atıklarının etkisi sonucunda on beş hektar Kızılçam Ormanı'nın yanarak yok olması, aşırı sıcaklıklar ve cam atıklar. bin dokuz yüz seksen dörtte Hindistan'da böcek ilaç fabrikasına çıkan kazayla kırk beş ton zehirli gazın atmosfere karışması. iki bin on bir yılında deprem ve tsunami sonrası Fukushima nükleer santralinde atmosfere radyoaktif sızıntı yayılması. Arkadaşlar Mersin'de zaten anlatırken söyledim. Aşırı sıcak nedir? Fiziki faktördür. E, cam atıklarda insanlar e, atarlar arkadaşlar. Bu da beşeri faktöre neden oluyor. Yukarıda verilenlerden hangileri su kirliliğine neden olan faktörler arasında gösterilir? Tarımsal üretimde bilinçsizce kimyasal madde kullanılması, sanayi atıklarının sulara karışması, dere yataklarının ıslah edilmesi hangileri su kirliliğine neden olan faktörler arasında gösterilir? Evet. Tarımsal üretimde bilinçsizce kimyasal madde dediniz. Sanayi atıkları sulara, dere yataklarına ıslah edilmemesi dediniz. Hayır arkadaşlar, dere yataklarının ıslah edilmesi iyi bir şey. Islah edilme temizlenme demek arkadaşlar. Islah kötü bir şey değil. Tamam mı? Temizlenme yani iyi hale getirme. Evet. Bir dersimizi bu şekilde sonlandırdık arkadaşlar. Bir sonraki derste inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sınavı yaklaşıyor. Başarılar diliyorum şimdiden. Çok çok iyi bakın arkadaşlar kendinize.